Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu güzel renklerimizle tığ işinden güzel kolay bir örneğin anlatımını yapacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni örgü modellerinden, videolarından haberdar olmak için zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaştığım videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Şöyle mavi, pembe, sarıyı kullanacağım. Zemin kısmında da beyazı kullanacağım arkadaşlar. İplerim bebe yünü. Tığ numaramsa dört numara iki buçuk milimlik bir tığ. Hemen başlayalım. Öncelikle beyazla zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Zincirimizi altı ve katlarında artı bir ilmek olarak çekerek ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir tane öncelikle ilmek oluşturuyorum. İlmeğin üzerine zincir çekiyorum. Bir miktar zincir çekeceğim. Şöyle iki ya da üç model üzerinden anlatım yapacağım. O yüzden ben az miktarda zincir çekeceğim. Siz ne yapacaksanız ona göre büyütebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle altı, on iki, on sekiz, bir tane daha on dokuz tane ilmek benim için yeterli olur arkadaşlar. Hemen başlıyorum. İlk sırada sık iğne yapacağız. Bir yanındaki zincire battım ve sık iğne yaptım. Bir yanındaki zincire batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir yanındakine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ilk sıramızı sık iğne yaparak tamamlayacağız. Hemen sıra sonuna getirip devam ediyorum. Evet, on dokuz tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Şimdi burada ilk baştaki boşluğu bırakıyorum. İkinci boşluktan başlıyorum. Yine sayımız on dokuz olacak arkadaşlar. Her bir sık iğnenin üzerine tekrar sık iğne yapıyorum. Bu sıramızda sık iğne olacak. Toplamda altı sıra sık iğne yapacağız arkadaşlar. yedinci sırada model kurmaya geçeceğiz. Şöyle sıra sonuna kadar hızlı bir şekilde ilerliyorum. Evet, şöyle sondaki buradaki kısma da batıyorum. Sayımız eksilmesin arkadaşlar. Burasını bu şekilde tamamladım. Bir üst sıraya yine bir zincir çekerek dönüyorum. Baştakini bırakıyorum. İkinciden başlıyorum. Burası birinci sık iğnemiz olmuş oluyor. Buradan devam ediyorum. Bu sıramız üçüncü sıramız. Toplamda altı sıra sık iğne yapıp tamamlayıp dönüyorum.
Evet arkadaşlar, altı sıra sık iğne yaparak tamamladım. Şöyle son sık iğnenin üzerinden diğer rengime geçiş yapıyorum. Hemen mavi rengimi aldım. Buradan ipimi geçirdim. Bir tane zincir çektim. Arka ipimi çekip sıkıştırdım. Hemen ilk sıradan tabandaki ilk sık iğne sırasından buradan arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı boşluğa bu kısma batıyorum. Arkadan mavi ipimden bir ilmek alıp bu ilmeğimi uzatıyorum. Evet, şöyle uzatıyorum. Buradan ilk birinci sık iğne boşluğuna batarak, buradaki ilk birinci sık iğne boşluğuna batarak bir tane ilmek alıyorum. Bu çıkarmış olduğum ilmeğin içerisinden çıkardım. Tığımın üzerinde iki ilmek oldu. İki ilmeğimi kapatarak buraya sık iğne yaptım. Hemen bir üstündeki boşluktan, ikinci sıranın bir üstündeki boşluktan tekrar bir ilmek alıp uzattım. İlmeğimi çıkardım, düz kısmını taktım. İkinci sık iğne boşluğundan geçirdim ve sık iğne yaptım. Bir üst boşluktan geçiyorum. Üçüncü sıra boşluğundan şöyle ilmeğimin düz kısmını taktım. Bir sonraki sık iğne boşluğuna batarak buradan sık iğne yaptım. Bir üst sıraya batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Hemen bir yanındaki sık iğne boşluğuna batıp sık iğne yapıyorum. Şöyle devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört oldu. Beşinci boşluğa batıyoruz. Beşinci boşluğa battık. İlmeğimizi uzattık. Tekrar düzelttim. Bir yanındaki sık iğne boşluğuna batarak sık iğne yaptım. beş tane yapmış olduk bu şekilde. Son sık iğneyi normal sık iğne olarak yapıyoruz. Ve buraya altı tane sık iğne yapmış olduk. bir, iki, şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi hiç araya sık iğne yapmadan modelimizi kurmuş olduk. İkincisine geçiyoruz. Hiç zincir çekmedim, sık iğne yapmadım. Tığımıza dolamadan alttan sayıyorum. Hemen buradaki bir yanındakinden bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıncı boşluğa batıyorum ve ilmeğimi uzatıyorum. İlmeğimi uzattım. Hemen buradaki bir yanındaki sık iğne boşluğuna batarak bir tane ilmek aldım ve sık iğne yaptım, kapattım. Birinci uzun ilmeğimizi tamamladık. Hemen bir üstündeki sıraya batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum.
İkinci boşluktan geçirdim, sık iğne yaptım. Bir üstündeki boşluğa batıyorum. İlmeğimi düzeltiyorum. Bu şekilde modelimize devam ediyoruz arkadaşlar. üç oldu. Bir üstündeki boşluğa batıyorum. dört oldu. beşinci boşluğa batıyorum. Şöyle beş oldu. Son bir tane de önümüzdeki boşluğa sık iğne yapıp ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Üçüncü modeli de buradaki kalan kısma yapacağım arkadaşlar. Bu sıramı tamamlayayım. Daha sonra beyaz renkle devam edeceğiz. Tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü modelimi de tamamladım. Şöyle güzel bir model ortaya çıkardık. Şimdi son bir tane sık iğnem kaldı kenarda. Buraya da batıyorum. Artı bir ilmeğimiz vardı. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum ve bir zincir çekip dönüyorum. Şimdi bir sırada maviyle sık iğne gidip tekrar beyaza geçeceğim. Bir sonraki sık iğneye battım ve sık iğne yaptım. Şöyle her birinin üzerine batarak sık iğne yaparak ilerliyorum. Beyaz ipimi kesmemiştim. Hemen beyaz renge geçerek yine altı sıra beyaz renkle sık iğne yapacağız. Daha sonraki sırada diğer rengimi ekleyeceğim arkadaşlar. Ben her sırada farklı renk ekledim. Siz isterseniz tek renk üzerine de yapabilirsiniz. Beyaz üzerine mavi ile devam ederek tek renkte yapabilirsiniz. Ben üç rengi de kullanacağım. Şöyle son sık iğneye battım ve hemen beyaz renge geçiyorum. İlmeğimin içerisinden beyaz renge geçtim. Bir zincir çektim. Şöyle bu kısmı tamamladık. Devam ediyoruz. Bir tane boşluk bırakıyorum. Bir sonraki boşluktan batarak sık iğne yapmaya devam ediyorum. Şöyle ben burayı altı sıra olarak tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle altı sıra daha ilerledim. Şimdi buradan pembe renge geçiyorum. Dediğim gibi ben farklı renklerle yapıyorum. Siz isterseniz maviyle de devam edebilirsiniz. Şöyle bir tane zincir çektim ve döndüm. Yine ilk başta başladığımız gibi başlayacağız. Şöyle alttaki boşluklarımızdan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı boşluğa batıyorum ve ipimi alıp uzatıyorum.
Şöyle uzattığım ipimin düz kısmını takıyorum. İlk birinciden başlıyorum. Bir tane ilmek çıkardım. Şöyle tığımın üzerinde iki ilmeğim oldu. Kapattım ikisini, buraya bir tane sık iğne yapmış olduk. Hemen bir üst sırasından batıyorum. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum ve düz kısmını takıp ikinci sık iğneden batarak buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Evet, pembe de bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Üçüncü sıraya batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Buradan tekrar sık iğneye batarak sık iğne yapıp sabitliyorum. Bir üstündeki boşluğa batıyorum. Dördüncü sıramız. Şöyle kilitledim. Dört oldu. Bir üst sıraya batıyorum. Beş oldu. Hemen buradan katını almadan sadece sık iğneye batarak sık iğne yapıp tamamlıyorum. beş sırada tamamlamış oluyoruz. altıncı sırada sadece sık iğne yaparak altıya tamamladık arkadaşlar. Şimdi tekrar bir sonraki sırada buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyoruz. beş tane boşluk bırakıp buradan altıncıya batarak ilmek uzatarak birinci ilmekle başlıyoruz. Model oldukça kolay bir model arkadaşlar. Şöyle üç boyutlu görüntüsüyle bebek örgülerinde kullanabileceğiniz güzel yumuşacık bir örgü. Bu alt kısmı biraz daha kalın uçlarla yaparsanız daha yumuşak olur arkadaşlar. Ee, sık iğne olduğu için biraz daha sert düşüyor. Şöyle ben biraz daha büyütülmüş bir parça hazırladım sizler için. Şöyle ön yüzünü göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzü de bu şekilde. Çok kolay ve çok güzel bir model oldu. Rengarenk yapabilirsiniz. Ben her sırada farklı renk kullandım. İşinize yarayacak güzel bir örnek oldu. Dediğim gibi bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Yeleklerin uç kısımlarında süsleme olarak kullanabilirsiniz. İstediğiniz yerde değerlendirebilirsiniz. Yapacak arkadaşlar şimdiden kolay gelsin diyorum. Bugünkü videomun sonuna geldim arkadaşlar. Bugün de beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de zili aktif etmeniz gerekiyor arkadaşlar, bildirim alabilmek için. Videomu da beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.